Bir tonu. Beyaz. Beyazın daha güzel bir şekilde açılmış hali. Beyaz. Mor. Açık mor. Pembe renkleri. Evet, burada bir katmerli sümbül cinsimiz var ki bu gerçekten sümbülleri katmerlidir. Buradan görebiliriz. Ve aynısının pembenin katmerli olmayanı ithal sümbül cinsindeki olanı yakından çekelim. Bu da kokulu ve pembe çok güzel görünümlü bir çiçektir. Nergizlerimize gelelim şimdi de. Bu arada unuttuğumuz bir renk var. Sarı renk. Sümbülümüzün sarı rengini görüyoruz. Bunlar da nergizlerimiz. Nergizlerimizin bodur olan kısımları.